Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar e, yeni gelen Adopt Me'ye yeni gelen tavus kuşu petini alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle Robux'umu da göstereyim. Bakın arkadaşlar sekiz yüz otuz iki Robux'um var. Hemen o zaman ben şöyle bir e, değiştirmek istiyorum. Şöyle hangisini yapalım? Spor yapalım. Spor kıyafetiyle <laughs> almak istiyorum. Free ride yaparız belki arkadaşlar. Şimdi e, bir tane de maske mi taksak? Maske de takalım arkadaşlar. Malum <laughs> korona var. Şimdi hemen şöyle şu gözlükteydim ve aldık. Şimdi hemen arkadaşlar gidelim gidelim hemen hızlı hızlı yapmak istiyorum arkadaşım. Yani almak istiyorum. Hemen şöyle ortaya ışınlanacağım. Işınlan ışınlan ışınlan. Işınlanıyoruz arkadaşım. Çok heyecanlıyım inşallah. E, Legendary bu arada arkadaşım. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Bu arada e, o iki D cat gitti arkadaşlar. Maalesef gitti iki D cat. Bir dakika şey nerede? Pet Shop. <laughs> Pet Shop'u bulamadım arkadaşlar ya. Neyse hemen girelim Pet Shop'a girelim. Pet Shop hemen gir gir gir. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Play Ride da yapabilirsek yapacağız. Dediğim gibi. Buralar yine <laughs> alışık olduğumuz gibi yine buralar değişik, değişik. Şimdi hemen bundan Peacock arkadaşlar alıyorum. Kaç Robux'um kalıyormuş? beş yüz elli Robux çok pahalı arkadaşlar. iki yüz seksen iki mi? iki yüz seksen iki Robux'um kalıyormuş arkadaşlar ya, neyse. Olsun, iki yüz seksen ikiye ne alabiliriz? iki yüz doksan beş Robux şey. Ee, o zaman ride yapabileceğiz. Tamam, ride de yapabiliriz. O zaman hemen alalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ve buy now dedim. Ok. Hemen gelsin adı. Arkadaşlar Legendary değil mi? Evet, Legendary arkadaşlar. George çok güzel ya. Arkadaşlar şöyle hemen bir bakmak istiyorum Robux'uma yine. Şu an sekiz yüz otuz iki değil ama. Çevir bakayım. Yenile. Yenilesek değil. <laughs> Bakalım bakalım. Yenilemedi ya. Hadi yenilesene. Yenilemedi bir türlü arkadaşlar. Hadi. Ve iki yüz seksen iki Robux'um var şu an. Of, of arkadaşlar. V I P mi alsak acaba arkadaşlar şeyden de. iki yüz seksen iki, iki yüz Robux muydu? Neydi galiba? Arkadaşlar ride mi yapalım yoksa? Ride yapalım ya bence. Ride petim yoktu çünkü. Tavus kuşunu ride yapalım. Hemen şöyle hemen bir tane alıyorum ve yüz otuz iki Robux'um kalıyormuş ama olsun arkadaşlar ve ride potumuzu da aldık. Hemen bakın arkadaşlar. Ne? Bu ne mi diyor? Bu ne diyor galiba arkadaşlar? Şöyle hemen suyunu da vermek istiyorum ama ilk başta. Su mu? Yemek yemek. Yemeğini verelim. Hemen şöyle yemeğini verelim. Buraya da Guardian Lion eklenmiş. Çok kalabalık oldu burası ya. Baya bir kalabalık oldu burası. Neden bu kadar kalabalık? Şimdi hemen şöyle Newborn bir tane Atıyorum arkadaşlar. Ve yes dedim ve right oluyor, right oluyor, right oluyor. Ne diyor galiba bu? Ve nasıl duracak çok merak ediyorum. Right, P C arkadaşlar. Gerçekten görünüşü şey çok değişik. Bakalım nasıl. Oo, çok güzelmiş arkadaşlar bunun görünüşü de. Bence gayet güzel arkadaşlar. Ya V I P de almak isterdim ama bir de Robux alırsak arkadaşlar ve Robux'u çekersem o zaman zaten alacağım arkadaşlar. V I P'yi kesinlikle Brookhaven'da alacağım. Bir dahaki videom hatta o olabilir. V I P aldım diye bir video olabilir arkadaşlar. Yok. Bu videom baya bir video sonra olabilir. Evet arkadaşlar, o zaman ben bu videomun sonuna geliyorum. Bu videom dediğim gibi kısa olacak yani demedim. <laughs> Aslında daha yeni söylerim. Alabileceğimiz bir Robux'lu pet kaldı mı bu arada? Robux'lu pet var mı alabileceğimiz? iki yüz kırk dokuz bunu alamayız. yüz on yedi Robux'a ihtiyacımız var daha. yüz doksan dokuz bunu alabiliyor muyuz? altmış yedi Robux. Hiçbirini alamıyoruz o zaman. Ya arkadaşlar neden alamıyoruz? Limonata standını alalım mı? Limonata standı. Kaç Robux'umuz var? Bir dakika. Hot dog standını alırsak otuz yedi Robux'umuz kalıyor. Bunu alırsak seksen iki. O zaman limonata standını <laughs> arkadaşlar bu seksen iki Robux'a. O zaman daha Robux'umuz var demektir. Şimdi tabii ki de dört yüz Robux'umuz kalmamıştır. Şimdi e, şunu alalım mı? Bu da güzel aslında. Ama almayacağım. iki yüz lira veriyor. Multibix. Neyse arkadaşlar almayacağım ondan ben. E, ne alalım başka ya? Çok kararsız kaldım. yüz için daha Robux lazım. Bir şey almak istiyorum ama ne alacağımdan çok yani kararsızım. Kaç Robux'umuz var? Bir ona bakalım. Hemen sayfayı tekrardan yeniliyorum arkadaşlar. Ve yenile yenile. Kaç Robux'umuz var? yüz seksen iki Robux muydu? yüz seksen iki mi? yüz otuz iki Robux'umuz var. Ee, yüz otuz iki Robux'a ne alabiliriz? Şunlardan alamayız değil mi? yüz otuz iki Robux. yüz doksan dokuz mu? altmış yedi lazım mı? Ya disko topunu da almak istemiyorum. Disko topu. Mm-mm. on sekiz Robux lazımmış. Bu düşmüş mü? Bu daha az mıydı ya? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşım o zaman Brookhaven'dan bir şey alalım mı? Adopt Me'de bir şey bulamadım. O zaman Brookhaven'daki eşyalara bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen şöyle Adopt Me'den çıkayım. Ve Adopt Me'den çıktım arkadaşlar. Hemen şöyle Brookhaven'a girmek istiyorum. Brookhaven'da bakalım neler neler alabiliriz. yüz otuz iki Robux'umuz var bu arada. Onu da söyleyeyim hemen. Hemen gir gir gir. Bu arada yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yumurta güncellemesi. Yumurtalar e, bularak e, yeni arabalar alabiliyorsunuz. Ben üç tane araba aldım. Bir tek mavi arabayı. O da çok zor yani ya. kırklık yani kırk tane e, yumurta bulmamızı istiyor. Ben bayağı bulmuştum galiba. Ama dokuz on tane mi ne bulmuştum galiba. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle girsin bakalım arkadaşlar. Gir gir. Hadi gir. Gir gir gir. Hadi gir. Hemen ve girdik arkadaşlar. Ben geçenlerde böyle ayarlamıştım da arkadaşlar. Hemen şöyle ee, hemen benim şey yaptığım bir tane sevdiğim bir tane kıyafet vardı ve şu çantayı da çıkartalım arkadaşlar. Ve tamamdır. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen o zaman Brookhaven'da bakalım neler neler alabiliriz. Ona da bir bakmak istiyorum. Şuradan bakacağım. Bu bayağı bir Robux'tu. Bunu kesin alamam. Yani bayağı bir <laughs> Robux var. Şimdi e, bu, bu da bayağı bir Robux'tu. Bu da üç yüz altmış sekiz Robux lazım. Bunu kesin alabilirim de ben bunu almak istemiyorum arkadaşlar. Bunu alırsam yetmiş iki Robux'um kalıyormuş arkadaşlar. Ee, bence bunu da almamıza gerek yok. Bu ne? Ha yüz şey on iki yüz yirmi Robux. Oo. Bu kaç Robux? Buna da bir bakalım. Güzelce bakmamız lazım ki arkadaşlar. Bunda zaten soruyor. Premium. Ya, premium'u da alamıyoruz. yüz on sekiz Robux lazım. iki yüz elli mi olmuş ya arkadaşlar. Müzik de, müzik de almak istemiyorum aslında arkadaşlar. Ve hiçle araba yüz iki Robux'um kalıyormuş ve son olarak da Speed Unlocked. Bu az Robux'tu galiba. Ha, yüz elli Robux. Ne alalım ki arkadaşlar? Ve hiçle bundan alalım mı? Bundan alalım mı? Hem hala Robux'umuz kalıyor. Evet arkadaşlar, şu anda çok kararsız kaldım gerçekten. Hangisini alsam ya? Her şey çok güzel. Bunlar e, daha fazla Robux galiba. Yok, yüz yirmi Robux. Hangisini <laughs> alayım? Premium'u da almak istiyorum. iki yüz on üç Robux'umuz vardı galiba. Galiba. Ee, aldım gitti. Aldım arkadaşlar. Bunu aldım. Artık arabalarımız havalı havalı arkadaşlar. Ya hemen bir tane çıkartmak istiyorum. Hangisini alsam? Ee, hmm, hmm, bu değişiyor mu acaba? Bunun rengi değişiyor mu? Bunun rengi değişiyor mu? Şimdi bakalım, bunun rengi değişiyor galiba. Evet. Bunu bir mavi deneyelim. Yani yeşil. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Rengi çok güzel oldu. Rengini ben bayağı bir beğendim. Speed de alsa iki yüz mü? Arkadaşlar bunu aldığımız için mi oldu? Oo arkadaşlar bayağı bir hızlı olacağız. Bayağı feci hızlandık arkadaşlar. Çok güzelmiş ya. İyi ki de bunu almışım arkadaşlar. Ay çok hızlıyız. Hızlılıktan böyle kontrolü bile yapamıyorum resmen. Of arkadaşlar çarpıp duruyoruz. Ya hadi.
Ve evet, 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 evet. Gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Bu iki yüz değildi normalde. Diğer arabalar da öyle mi? iki yüz mü? Yoksa bir tek e, bende mi? Premium, yani premium değil. Şey olduğum için mi? E, bu bunu aldığım için mi acaba? Çok merak ettim. Hemen bir bakmak istiyorum arkadaşlar. E, şuradan nerede? Heh. Bir tek bu arabada mı oluyor yoksa diğer arabalarda da öyle mi? Kesin diğer arabalarda da öyledir. Çünkü farklılık olmaz bence. Başka neler geldi acaba? Evet. iki yüz arkadaşlar, çok güzel. Radyo kaç Robux? Radyo. Oo, radyoyu da açabiliyoruz. İnanamıyorum arkadaşlar. Ne yazalım? Mesela herkesin bildiği bir şarkı olsun. Ee, ben bir deneyeyim bakayım. Çünkü <laughs> şey olmak istemiyorum. Arkadaşlar bayağı bir gerçekten hızlı. Ben radyoyu açmaya denedim. Şöyle bir şarkı açmayı denedim ama açamadım. Neyse arkadaşlar, o zaman ben başka değişiklikler gelmiş mi bu arada? Eve de bir bakmak istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Arkadaşlar yo. Oy, ezdik geçtik yani. O derece çok hızlıyız. Oo arkadaşlar. Oy, o feci çarptık. <laughs> Şimdi ev, ev almayı deneyelim. Bir tane şöyle. Şu ha arabadan inelim be. Arabadan indik ve hemen şu on ikinci evi hemen bir alıp almak istiyorum. Al al al. Hemen evlerde bir değişiklik olmuş mu yani? Ona bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar nasıl? Ben premium değilim. Arkadaşlar bir dakika. Nasıl ya? Arkadaşlar şu anda çok değişik. Havuz da açılıyor. Nasıl yani? Nasıl yani? Arkadaşlar ben premium muyum şu an? Bir dakika. Şimdi anlarız arkadaşlar. Şu an anlarız. Şimdi şu an anlarız. Ah, çok heyecanlandım. Arkadaşlar bu bu bakta mı kaldı yoksa ben mi inanamıyorum yani? Bu bakta mı kaldı, ben mi inanamıyorum? Bu bakta kalmış olması lazım. Bakta kalması lazım çünkü asla olmaz. Arabamdan in. Arkadaşlar yani nasıl ya? Ben bunu bunu da alabiliyorum. Bunun hızını ayarlayabiliyor muyum? Bir dakika. kırk beş mi? Bunun hızını da ayarlayabiliyorum. Arkadaşlar bakın premium gibi olduğumu gördü. Hemen kanka olalım mı dedi. Ben hiç dinlemeyeceğim. Çıkacağım oyundan. Arkadaşlar şu anda tekrardan girmeyi deneyeceğim. Şöyle hemen sayfayı da yenileyelim. Çünkü yüz iki Robux'um kaldı. Onu da görmüş olalım. Şimdi tekrardan gireceğim. Bakta mı kaldı yoksa gerçekten premium mu oldum? Arkadaşlar çok değişik şu anda. İnşallah premium olmuşumdur arkadaşlar. Çünkü inanamıyorum. Biraz önce bakta mı kaldı yoksa gerçek mi?
Bir tek bunu mu alınca oldu? Kesin ama bakta kaldı ya. Bakta da kalmış olabilir. Gerçekte olmuş olabilir. Hiç bilmiyorum arkadaşım. Oyunun sesini kıs kıs kıs. Arkadaşım çok açıldı oyunun sesi. Oyunun sesini çok açmışım. Hemen hadi. Hadi açıl. Hemen açılmasını istiyorum arkadaşlar. Hadi. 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 İnşallah premiumumdur. Hemen şöyle evlere gitmek istiyorum. on ikinci ev. Hemen al. Aldık. Ve hangisi? Evet. Olmuyor arkadaşlar. Bakta kalmış biraz önce. Keşke çıkmasaydım ya. Arkadaşım keşke çıkmasaydım. Oho arkadaşım ya. Alamıyorum bakın. Evet, biraz önce bakta kalmış. Dediğim gibi bakta kalmış. Keşke de kalmasaydı. Aa, arkadaşım ya. <laughs> İnanamıyorum. Arkadaşım tekrardan ben premium olacağım arkadaşım. <laughs> Bunu istiyorum arkadaşım. Tekrardan Robux, dört yüz Robux alırsak o zaman ben kesinlikle iki yüz elliyi alacağım. Ya benim biraz önce aldığım evi mi aldı? Ya çok güzel o ev ya. Yo başka ha premium değil galiba. Tamam peki. Benim de araç, araç değiştirmem var. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Sadece kısa bir video olduğunu düşünüyordum ama değilmiş. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.